New York'ta mikrofonlarımız. Buyurun efendim.
New York.
Ay, e, alo, iyi günler efendim.
E, hello.
İyi günler, buyurun.
E, bu programı yaptığınız için sizleri kutluyorum önce.
Çok teşekkürler.
Ben New York'tan arıyorum.
Elle me félicite.
elli beş yaşında bir bayanım ve bir Beşiktaşlı, Fenerbahçeliyim.
C'est une femme.
Fakat e, Fenerbahçe yönetimini, şey, Fenerbahçe ve Beşiktaş maçını pazar günü izledim.
Elle est un supporter de Fenerbahçe.
Gerçekten bir Fenerli olarak utandım. Ben çocuklarıma her zaman Türkiye'deki maçları seyrettirirken doğruluğu ve dürüstlüğü gösteriyordum ama bu maçta gerçekten üzüldüm.
En tant que supporter de Fenerbahçe, j'ai honte.
Bu maçta doğruluk ve düzgünlük yoktu. Her zamanki Fenerbahçe ve Beşiktaş maçında olduğu gibi her zaman Fenerbahçe'den yana olan hakemlerimiz Fenerbahçe Beşiktaş'ı bir kere daha ezdiklerini gördüm.
Elle est un supporter de Fenerbahçe, je pense que euh, toujours directrice à pour Fenerbahçe.
Ee, bir futbolcunun bu şekilde sahada yaptığı hareketleri gördükten sonra tekrar bir Fenerbahçe yönetiminin çıkıp da e, böyle bir e, utanç verici hareketten dolayı Fenerbahçelilere bir e, ceza vermemesi, çıkıp Beşiktaşlılar hakkında konuşmamasını gerçekten çok üzülüyorum.
First thing Kadir. C'est la honte. Et le directeur de Fenerbahçe, ils n'ont pas puni, ils n'ont pas excusé.
Çok üzüldüm ve Fenerbahçeli olaraktan da şu anda da çok heyecanlıyım.
Et je me sens très triste à cause de ça.
Gerçekten büyük üzüntü yaşıyorum.
Bir şey soracağım. Bir Fenerbahçe olarak mesela ben hep şunu söylüyorum. Lefter Baba, Lefter Küçük Ordinianus biliyorsunuz Fenerbahçe'nin efsane oyuncularından. İzleyince ne düşünmüştür ya?
Alo. Bir, bir saniye, bir saniye.
Buyurun buyurun. Tabii bekliyoruz.
İş yerindeyim.
Tabii. Şu anda bizi duyuyor musunuz?
Şu anda sesiniz biraz az geliyor.
Şimdi daha iyi geliyor mu? Alo. Şimdi daha iyi geliyor mu?
Bir saniye, oğlumu verebilir miyim?
Tabii ki de. Siz o zaman devam edin.
Oğlumu verebilir miyim?
Siz devam edin.
Gerçekten çok, çok sinirlerim bozuldu.
Biz dinleyelim.
Çok iyi. Gerçekten bir haftadır büyük üzüntü yaşıyoruz. Fenerbahçe taraftarının çıkıp da gerçekten bu konu hakkında çıkıp e, bir haksızlık yaptık, bir yanlışlık yaptık, bunun düzeltilmesini istiyoruz demelerini istiyorum ki ben de burada çocuklarıma Türk futbolunun ne kadar doğru ve dürüst gittiğini anlatabilmeliyim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz bunları defalarca yayınlayacağız bu söylediklerinizi. Mükemmel. Ee, yani siz insanoğlu insansınız. Buna şunu görüyoruz. Yani e, gerçek Fenerbahçeli olarak, ezeli rakibimiz olarak biz sizi görmek istiyoruz. Sizi algılamak istiyoruz. Sizin düşüncelerinizi, sizin hislerinizi, ruhunuzu görmek istiyoruz. İnşallah bir daha sefer sizin düşünceniz, ruhunuz derbiye egemen olur.
Yani bu Fenerbahçe'nin e, e, tarihine yazılacak bir olay.
İnşallah.
E, tarihinde kara leke olarak ben çocuklarıma göstermek, kara tarihin, kara leke olarak bunları Fenerbahçe'de düşünmek istemiyorum gerçekten.
Kara bir lekedir. Tabii. Je ne peux pas le raconter rationnellement à mes enfants en tant qu'un supporter de Fenerbahçe.
Bu bir leke Fenerbahçe tarihinde. Bunun düzeltilmesini ve Fenerbahçeli taraftarı yönetiminin gerçekten çıkıp Beşiktaşlılardan bir özür dilemesini ve Beşiktaşlılara bir haksızlık yapıldığını, bunu söylemesini istiyorum.
Il faut le corriger par le père de Fenerbahçe. Le directeur de Fenerbahçe doit sortir et excuser les supporters de Beşiktaş. On dit que c'est l'injustice against Beşiktaş.
Ee, başka diyecek hiçbir şeyim yok. Gerçekten Türkiye için büyük bir üzüntü verici bir olay bu.
C'est triste pour la Turquie entière.
Peki size çok çok teşekkür ediyoruz.
Alo?
Gerçekten.
Alo?
Rica ediyorum. İlk defa canlı yayına katıldım. Eğer bir sürçülisan ettiysem affola diyeyim.
Heyecanlanmayın. Heyecanlanacak bir şey yok. Hı hı.
Ee, böyle bir program yaptığınız için de sizlere teşekkür ediyorum.
Pascal bir şey söyleyecek size. Biz teşekkür ediyoruz. Pascal size bir şeyler söyleyecek, ayrılmayın.
Alo?
Alo.
Efendim.
Alo? How, how are you? Good?
Yani bir saniye, bir saniye lütfen. Bir şey bir dakika, bir şey söyle, bir dakika.
She's in the job.
Bir şey söylediğinizi anlamadım. Buyurun.
Yeah. How is it's Pascal Nouma on the phone. How are you? Good?
Ha, thank you. How are you? One minute please.
You know, I'm so I'm so glad to to hear some some commentary like that
Duymaktan çok mutluyum. Böyle sağduyulu yorumlar.
because it's from New York and I like I like uh, the, the city where you live.
New York'u çok severim. O yaşadığını ben de oraya gittim diyor.
And uh, you are in New York and uh, you know what's happening last.
Merhabalar, ben biraz önce konuşan bayanın oğluyum. Sadece Pascal'a merhaba demek istiyorum.
Merhaba abi, merhaba.
The son of the woman.
Ah, merhaba. Yeah. Uh, I just want to say thank you to your mother.
Merhabalar.
I know.
Annenize teşekkür ediyor Pascal. Radyoyu kısalım biraz yayını.
Yeah, like as you know, Pascal, we live in, we're not living in Turkey. I'm coming, to, I'm calling from America.
Okay, okay. I'm so glad. I'm so glad to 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 hear what said your mother about about this game.
Amerika'dan arıyor sevgili dinleyicimiz.
So I just want to thank you, and I am very proud of the one player from another country and play soccer in Turkey for years and years, and if you become a better Turkish than the Turkish people, I am very proud of you.
Ee, bir dakika ben bir arada çevireyim, arada çevireyim, bir arada çevireyim, arada ben güme gidiyorum.
I really appreciate it.
<laughs> Estağfurullah, buyurun.
Aa, öyle mi? Kusura bakmayın.
Ne, ben zaten şaka yapıyorum size ama yine de arada bir çevireyim, şaka bir yana. Ee, sevgili dinleyicimiz gerçekten de Amerika'dan arıyor ve çok teşekkür ediyor. E, gurur duyuyor.
Rica ederim.
Mesela Pascal'ın e, birçok Türk'ten daha bir Türk davranışında bulunmasını, Türkiye yakışan davranışta bulunmasını takdir ediyor.
Estağfurullah. İnanın ki ben senelerdir Amerika'da yaşıyorum. Bir ülkeye adapte olmak, o ülkeyi kendi insanlarından, kendi ülkenden daha çok sevmek çok zor bir duygu.
And
Ki bunu onda görüp başka Fransa'dan gelip Türk halkını ve Türk takımını, Türk milletini bu kadar
It's a very hard feeling coming from France and loving Turkey more than France.
yes, and me, I just want
kabullenebilmesi gerçekten çok hoşumuza gidiyor.
I just want to tell you something. You know, me, um, since I'm I'm living in Turkey and love Turkish so much, I'm so glad and so proud to to make to represent Turkey all around the day, all around the city where I'm going.
Ben burada bulunduğuma çok mutluyum. Futbolunu temsil etmekten her zaman çok gurur duydum.
We, I, I really appreciate it. I really appreciate what you are doing for us.
Me too.
With, you know, with what you're doing, the more people know Turkish people, how, how, how friendly we are, and you are really helping us all over the world, in French, in Turkey, anywhere that you go.
But you know, I, I, I you know, I, I, I did anything that's my heart talking. That's not me, my heart.
I, I, I believe you from my heart too. I appreciate it.
Me too.
Evet, karşılıklı çok güzel bir samimiyet söz konusu gerçekten de.
Everything you're doing for us. You know, even we are seven hours away from you, from all the way out of world, but we wanna know, we want you to know, you are always in our heart.
Evet.
Yeah, me too.
Siz de mi, siz de
Thank you
Never forget.
mi,
so much.
We never, never forget you.
siz de mi anneniz gibi Fenerbahçe'yi seviyorsunuz, tutuyorsunuz?
I'm sorry, pardon?
Siz de mi, siz de mi sayın anneniz gibi, Asuman Hanım gibi Fenerbahçe taraftarısınız?
Evet.
Siz de Fenerbahçe taraftarısınız.
Evet.
Ve siz de, siz de annenizin fikirlerinize aynen katılıyorsunuz, değil mi?
Amerika'da yaşıyoruz biz. Muhakkak, tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani
Sizin gibi insanların olması bizim moralimizi düzeltiyor. Ben kendi mesela köşe yazımda bu insanlardan bahsetmiştim.
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Arayıp Fenerbahçe'nin eski futbolcusu aradı beni.
Aslına bakarsanız
Efsane bir oyuncusu. Ali dedi çok özür dilerim ben başkanım ya sanki.
yani bu maç kazanılır, kaybedilir. Ama insanın zoruna giden tek şey güçlü, haklı olanın haksız duruma düşmesi, haklı olanın kaybetmesi.
We win or lose.
Ben iyi oynadık, kötü oynadık, şu yüzden bu yüzden kaybettik demek istemiyorum.
L'injustice. C'est plus important.
Sadece kaybetmemizin sebebi, dünyanın neresine giderseniz gidin, yabancı bir ülke takımıyla oynayıp kaybetmiş olsaydım bu kadar çok üzülmezdim.
Yani Beşiktaş'ın kaybetmesi mi? Evet.
Kendi ülkemizde Beşiktaş'ta olup da bir Beşik Türk takımıyla oynayıp da maçı kaybetmek insanın daha zoruna gidiyor. Haksız, haksız duruma düşürerek.
Peki size çok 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 teşekkür ediyoruz. Asuman Hanım'a da çok selam. Çok teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi sevgili dinleyicimiz, yani bin dokuz yüz radyoyuz, evet Beşiktaş, tabii Beşiktaş taraftarı radyosuyuz ama geçen haftalarda hep Galatasaraylılar arıyordu.
Çok teşekkür
Çok Galatasaray'da, Fenerbahçeliler de arıyor, görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Ya biz burada hiçbir zaman provokasyon yapmak istemiyoruz.
ederim.
Hiç ama hiçbir zaman ya haksız durumda olsak konuşmayız, itiraf ederiz. Ama haklı durumdayız, konuşuyoruz ve böyle insanlar oldukça da biraz umudumuz artıyor.
Evet.
Size gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bekleriz önümüzdeki haftalarda da.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Yayınlarınızın devamını diliyorum. Hayırlı günler.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Çok selam söyle to all your family.
Thank you. Thank you very much.
And I hope to see you soon in Turkey on why not in New York.
I hope. If you ever come to this way, just, just know, you know, I just want you to know that there's people loving you in this area too.
Thank you so much, and I hope to see you soon on holidays when I'm coming in New York, okay?
<laughs> Süper ya. C'est un, c'est un amour universel ha Pascal Nouma.
Hopefully.
Okay, thank you so much.
<laughs>
And we love her zaman Türkiye'de.
Take care.
Anladın mı?
En büyük Türkiye, en büyük Pascal Nouma.
Evet. Evet, teşekkürler kardeşim.
Peki.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere her zaman.
Görüşürüz.
İyi günler.
Bye bye. İyi günler.
Hayırlı günler. Bye bye.
Bye bye.
Pascal kes kötüsü ha. Vallahi bravo. Ayağa kalkıyorum ben ya hakikaten.
Allah büyüksün, vallahi büyüksün.
Ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım. O da bu ha vraiment. İşte yani bizim bahsetmek istediğimiz hep buydu. Hep buydu gerçekten. Mesela ne olurdu ya şu maçtan sonra hani kazandı Fenerbahçe. Biz de tebrik ederdik ya her şeye rağmen. Ya şunu söylemek çok mu zor ya? New York'tan söylüyorlar Erdem Ulus. New York'tan söylüyorlar. Şuradan çok mu zor ya? Ya bizim arkadaşlarımıza you have any Fenerbahçe supporter friends? Yes.
Uh,
You have, you have any friends who are Fenerbahçe supporters?
no.
You, you, you'll have. You'll have.
Maybe, but I,
When you live in Turkey. Olacak değil mi?
uh, of course someone.
Bir insan Fenerbahçeli diye, if a person is a Fenerbahçe supporter, you hate him? No. Not at all.
No, it's not. It's normal. It's it's human.
Mesela Pascal Fenerbahçe diye bir insan nefret etmez.
It's human.
Onunla iyi bir insansa arkadaş olur değil mi?
You know, uh, me, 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 I love Beşiktaş, and all the persons love me.
Ben de aynı şekilde. Biz Beşiktaş'ı çok seviyoruz, o ayrı.
I love them.
Ee, beni de insanlar seviyor. Ben de insan, çünkü hepimiz we are all equal, we are all human. We are, we gonna all die one day.
Exactly. We all exactly.
Hepimiz bir gün öleceğiz ya. Bu çok önemli.
All passed away one day on hold.
Gerçekten çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz ya. Çok zor değil ya. Özür dilemek insanı büyütür.